Gülden,
Ahmet.
seninle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Benim sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var Gülden.
Öyle mi? Neymiş?
Ben, ben seni seviyorum Gülden.
Seviyor musun?
Hatta <laughs> seni seviyorum demek duygularımı anlatamaz. Seni ilk gördüğüm andan itibaren deliler gibi aşığım sana. Seni düşünmeden geçen tek bir anım bile yok biliyor musun?
Ahmet.
Her köşeden senin çıkmanı, her kapı çaldığında senin gelmeni istiyorum.
Ahmet. Neler söylüyorsun?
Gerçek bu Gülden. Seni çok seviyorum.
Ama çok geç kaldın Ahmet.
Geç mi kaldım?
Ahmet ben... Ben evleniyorum.
Evleniyor musun? Kiminle?
Bekir'le.
Geldim hayatım, canım. Anangile mi gidek yoksa alışverişe mi? He? Ne diyorsun?
Ama bu, bu nasıl olur?
Keşke duygularını daha önce paylaşsaydın benimle. Keşke her şeyi, beni sevdiğini daha önce söyleseydin Ahmet. Her şey daha başka olabilirdi ama şimdi... Ahmet şimdi artık çok geç.
Bu, bu nasıl olur?
Gülden, karıcığım hadi gidelim. Gir koluma.
Gidelim kocacığım.
Olamaz. Olamaz. Bu, bu olamaz. Hayır. Olamaz. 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 Allah'ım çok şükür kabusmuş. Ah, kabusmuş. Ah. Yok abicim yok, bu böyle olmayacak ya. Benim gidip Gülden'e onu sevdiğimi söylemem lazım.
Lay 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 lay.